Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Boşnakça Hırvatça Sırpça dersinde beraberiz. Bu derste koşul cümlelerine giriş yapıyoruz. Boşnakça, Hırvatça, Sırpça'da. İngilizce biliyorsanız if yapıları, Türkçe'de eğer yapıları da diyebiliriz. Eğer kelimesi içeren cümlelerde diyebiliriz. Evet, başlayalım. İlk olarak koşul cümlesinde muhtemel olaylar üzerinde duracağız bu videoda. Daha sonra muhtemel olmayan olaylar, geçmişte kalmış olaylar gibi farklı şeyler de göreceğiz. Bu videoda muhtemel olayları göreceğiz. Şimdi bu videoda göreceğimiz şeyleri bir daha özetleyelim. Geçmiş, şimdi, gelecekteki muhtemel olaylar ile bu muhtemel olayların gerçekleşip gerçekleşmemesine göre geçmiş, şimdiki, gelecekteki bir olay anlatılacak bu koşul cümlesinde. Genellikle gerçeklerden bahsederken kullanacağız. Nasıl yani, örnek cümlelere bakalım Türkçe'de isterseniz. Çalışırsan sınavı geçebilirsin. Şimdi bu nedir? Çalışırsan sınavı geçebilirsin. Bir gerçek hakkında bilgi veriyorum. Doğal bir gerçek. Çalışırsan sınavı geçebilirsin. Burada Türkçe'de biz eğer kelimesini kullanmadık. Neden? Eğer kelimesi her zaman kullanmaya gerek yok. Sa, s, sa eki de aynı anlamı veriyor. Burada çalışırsan demişiz. Mesela sa'yı yeşille boyadım. Aynı anlamı veriyor. Bu çalışırsan hangi zamanda? Şimdiki geniş zamanda veya gelecekte de olabilir. Yani gelecekte çalışırsan, şu an çalışırsan anlamları çıkıyor. Geçmiş hariç diğer zamandan anlamları çıkıyor. Sınavı geçebilirsin diyor. Yani gelecekte çalışırsan sınavı gelecekte geçebilirsin. Şimdi çalışırsan şimdi geçebilirsin gibi anlamlar çıkıyor. Altındaki örneğe bakalım. Kazanırsan ödül senindir. Kazanma eylemi gerçekleştiği takdirde ödülün senin olacağından bahsediyor. Yine ilk koşulum ne benim? Kazanma koşulu. Ödülün senin olma cümlesi de bu koşula bağlı olarak gerçekleşiyor. Suyu çok ısıtırsan diyor sağda kaynar. Suyu çok ısıtma koşulu gerçekleşirse kaynar demek istiyor. Düşünürsek sonucu bulabiliriz. Düşünme eylemini yapar isek, eğer düşünürsek sonucu bulabiliriz. Düşünme eylemi gerçekleşirse sonucu bulabiliriz. Gene muhtemel olaylar, doğal gerçeklerden bahsediyorum gördüğünüz gibi. Bunu Boşnakça, Hırvatça, Sırpça'da nasıl yapacağız bu Koşul cümlelerini. Genel olarak iki tane kelimemiz var. Daha doğrusu bir tanesi iki tane şekilde söyleniyor. Kad kada biliyorsunuz zaten. Dığı zaman, diği zaman anlamlarına geliyordu. Şimdi yenisini görüyoruz. İlk olarak ako yazılmış. Ako eğer olarak çevirebiliriz Türkçe'ye. Tabi dediğim gibi Türkçe'de her zaman eğer kullanmıyoruz. Sağ S ekleri de eğer anlamı katıyor fiildeki. Ako'dan sonra bu koşul içeren cümlemizi getiriyoruz. Sonra bu koşul ile gerçekleşecek olayı söylüyoruz. Tabi bunun yeri de değişebilir. Yani önce koşulla gerçekleşecek olay söylenir. Sonra ako getirilir ve koşul içeren cümle söylenebilir. Türkçe'de de böyle zaten. Eğer çok çalışırsan sınavı geçersin mesela. Ters de söyleyebilirim. Sınavı geçebilirsin eğer çok çalışırsan gibi yerinde değiştirebiliyorum. İkinci cümlede, ikinci kalıpta aslında yine benzer bir kalıp. Yani eğer sınava çok çalışırsan geçebilirsin yerine sınava çok çalıştığın zaman geçebilirsin de diyebilirim. Aslında bu da bir şart olur. Bir nevi bu da bir şart olur. Çünkü çalıştığın zaman geçebilirsin ne demek? Çalışırsan geçebilirsin demek. Çalıştığın zaman ancak çalışırsan mümkün oluyor. Yine bu da şart cümlesi gibi bir mantığa sahip oluyor o yüzden. Kat kada kullanılırsa. Dığı zaman anlam katıyor. Evet, dediğim gibi çalışırsan sınavı geçebilirsin yazıyor en başta. Buradaki sağ eki eğer anlamı katıyor. Kazanırsan ödül senindir. Suyu çok ısıtırsan kaynar. Düşünürsek sonucu bulabiliriz. Bunlar sağ ekleri hep koşul anlamı katıyor. Diğer cümlelerde bu koşulun gerçekleşmesine dayalı bir sonuç anlatıyor bize. Sol tarafta önce turuncuyla ve kahverengiyle yazılmış. Ako eğer demek ve fiil sağ S2 almış hale dönüşüyor. Türkçe karşılığını yazdım ben buraya. Ako eğer demek, fiil de sağ S2 almış hale dönüşüyor. Eğer her zaman kullanmıyoruz tabii Türkçe'de. Çalışırsan sınavı geçebilirsin. Kazanırsan ödül senindir. Eğer de getirebiliriz ama yine isteğimize bağlı. Eğer çalışırsan sınavı geçebilirsin. Eğer kazanırsan ödül senindir. Sağ tarafa bir daha bakalım. Kat kada dediği zaman çalıştığın zaman sınava geçebilirsin. Kazandığın zaman ödül senindir. Bakın ilk satırda çalışırsan sınava geçebilirsin yazıyor solda. Çalıştığın zaman sağda sınava geçebilirsin yazıyor. Bu ikisi aslında çok yakın anlam içeriyor ikisi. Alttakiler de yine benzer anlamlar içeriyor. Kazanırsan ödül senindir. Kazandığın zaman ödül senindir. Yani ikisini de şart cümlesi diyebiliriz. Evet. Çok anlattık. Şimdi örneklere bakalım isterseniz. Kahverengiyle yazılan yerlere bakalım. Kelime bilgimiz olacak. Položiti ispit sınavı geçmek demek. İspit sınav demek. İsmi Nihal de var burada tabii. Daha öğrenmedik. Položiti de geçmek anlamında sınavla birlikte kullanıldığında. Studirati çalışmak demek. Yani sınav gibi şeylere çalışmak. Normal çalışmak değil. Raditi o.
Şimdi ben çalışırsan sınav geçebilirsin demek istiyorum. Bir numaraya bakalım hemen. Ako studiraš. Ne yaptım ben burada? Studirati, t atıp şey getirdim. Sen çekimi oldu. Ako neydi? Eğer anlamı vardı ve fiil sas eki olacaktı Türkçe'de. Eğer çalışırsan demiş oldum yani burada ben. Çalışırsan. Ako studiraš. Çalışırsan. Možeš neydi? Moći fiili, yeterlilik fiilinin sen çekimiydi yine. Možeš bundan sonra fiil tili çiğli bitimi getirilebilirdi. Yani mastar hali. Možeš položiti ispit. Sınavı geçebilirsin demiş olduk burada. Bir gerçekten bahsetmiş olduk. Bu videoda anlattığımız koşul cümlelerinde yapılıyor. İkinci olarak ne yapmışız? Bakalım. Ako budeş studirao. Burada ne var şimdi? Futur 2 var hatırlıyorsanız. Budeş, Futur 2'de sen çekimiydi. Budem ben çekimiydi. Hatırlıyorsanız. Futur 2 neydi aynı zamanda? Bir şartlı gelecek zaman gibi demiştim ben size. Yani gelecekte olacak bir olaydan önce gerçekleşecek bir olayı anlatırken kullanıyoruz. Gelecekte gerçekleşecek bir olay, kendinden önce gerçekleşecek bir olayı sonucu gibi de düşünebiliriz. Burada da aynı mantık var yine. Şart cümlesi neydi? Bu derste öğrendiğimiz şart cümlesi. Şimdi veya gelecekte olabilecek olaylar ve bunun sonucunda olabilecek diğer olayları anlatıyorduk. Burada çalışırsan sınav geçebilirsin. Çalışmak eylemi gelecekte olursa sınava geçebilirsin anlamı da çıkıyordu burada. Çalışırsan diyoruz. Yani gelecekte çalışmış olursan sınava geçebilirsin gibi de düşünebiliriz. O yüzden burada Futur 2 kullanabiliyoruz sol tarafta. Ako budeş studirao, gelecekte çalışmış olursan gibi düşünebiliriz burayı. Çalışırsan diye de çevirebiliriz. Možeš položiti ispit. Yine aynı burası. Sınavı geçebilirsin. Bu yüzden bu tarz koşul cümlelerinde Futur 2 kullanabiliriz. Gelecek anlamı kattığı için. Üçüncü olarak ne kullanılmış bakalım. Možeš položiti ispit kad studiraš. Şimdi bakın burada kad sonra yazılmış demiştim ben. Başta da yazabiliriz koşul cümlesini, sonra da yazabiliriz Türkçedeki gibi. Kad studirash'ı inceleyelim önce. Kad neydi? Dediği zaman studiraş sen çalışıyorsun. Çalışırsın. Kad'la birlikte çalıştığın zaman anlamı çıkıyor. Možeš neydi? Sen yapabilirsin. Moći fiili. Položiti ispit sınavı geçmek. Sen sınavı geçebilirsin diyor sol taraf. Kad studiraš çalıştığın zaman diyor. Çalıştığın zaman sınavı geçebilirsin. Bu üçü de benzer anlamlar içeriyor yapı olarak. Evet, bu ders bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki derste koşul cümlelerini incelemeye devam edeceğiz. Mümkün olmayan koşul cümleleri gibi, geçmişte olmuş bitmiş koşul cümleleri gibi koşul cümleleri var. Bunları da incelemeye devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.